Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Tabloya baktığımızda vaka sayısında bir düşüş gözüküyor. Şimdi ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugünkü koronavirüs tablosuna baktığımızda toplamda üç yüz iki bin doksan bir kişiye bugün test yapıldı. Ve test sayısına göre vaka sayısında da bir düşüş görüyoruz ama test sayısı da düşük. Normalde test sayıları üç yüz yirmi binlerde, üç yüz on sekiz binlerde yapılıyordu. Bunu da hatırlatalım ki baktığımızda da vaka sayısı, e, uzun süre sonra elli binin altına indi ve kırk dokuz bin dört yüz otuz sekiz oldu vaka sayısı. Ama hasta sayısı hala yüksek ve üç bin seksen dokuz hasta sayısı var bugün itibariyle. üç yüz kırk üç kişi ise bugün hayatını kaybederken altmış bin kişi ise bugün iyileşti. Baktığımızda iyileşen kişi sayısı, e, vaka sayısından fazla olduğu için aktif vaka sayısı da düşmeye devam ediyor. Temaslı tespit süresi dokuz saate devam ederken ağır hasta sayısı üç bin dört yüz yetmiş beş oldu. Dünkü tabloya bakalım. Dün üç yüz on iki bin yüz dokuz kişiye test yapılmış. Bugün ise üç yüz iki bin doksan kişiye test yapıldı. Yaklaşık arada on bin gibi bir test farkı var ve dün elli dört bin yedi yüz doksan bir vaka çıkarken bugün kırk dokuz bin dört yüz otuz sekiz vaka çıktı. Vaka sayısında da tabii ki bir düşüş görüyoruz. Ee, dün baktığımızda üç bin yüz yirmi sekiz hasta sayısı var iken bugün üç bin seksen dokuza düştü hasta sayısı ve üç yüz elli dört kişi dün hayatını kaybederken bugün üç yüz kırk üç kişi maalesef. Ve dün altmış beş bin kişi iyileşti, bugün ise altmış bin kişiye düştü iyileşen kişi sayısı. Ağır hasta sayısı da üç bin dört yüz altmış üçten üç bin dört yüz yetmiş beşe yükseldi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.